Gamze Eler canlı yayına bağlanırken, anne niye oraya gittin? Benim fotoğrafımı oradan kaldırın. Şu anda Erdi Harmancı ile birlikteyim. Erdi ile arkadaşım. 22 Kasım'da Antalya'daki evimden çıkarak Erdi'nin evine gittim. Cansu ile benim bir alakam yok. Cansu kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum, ifadelerini kullandı. Erdi ile ilgili gerçekleri biliyor musun sorusuna Eler, Erdi evli. 4 çocuğu var, ikisi Yeşim'den ikisi Ayfer'den. Kendi rızam ile Erdi'nin yanındayım. İfadelerini kullandı. Eler, Erdi senin özel fotoğraflarını yayınlarım tehdidi ile seni çağırdı mı sorusuna, ben kendi rızamla yanındayım. O şikayetçi olduğum dönemde Erdi'nin mi bu işi yaptığı kesin değil. Ben Erdi'den evet şikayetçi oldum. İfadelerini kullandı. Seninle görüştükten sonra gidip senin amca kızın Cansu ile görüştü bu adam. Bu adamın niyeti nedir? Neden arkadaşlık ediyorsun? İfadelerini kullanan Erol'a, Eler, biz dini nikahla evliyim. Resmi nikahlı eşi ile boşanma davası açtığını söyledi. İfadelerine Erol, bunu kaç genç kıza söylemiş bu adam. Senin söylediğin şeyi eşine soralım mı ya öyle bir dava yoksa ne yapacaksın? İfadeleri sonrası Ayfer canlı yayına bağlanarak, kocam 15 gündür evde yokum. Bana cezaevine gidiyorum dedi. 2 gün orada kalacağım dedi. Sonra bir tane kız kaçırmış ama Erdi bunu sürekli inkar ediyor. O kız Cansu. Erdi sonrasında eve dönmedi Esra abla, ifadelerini kullandı. Ayfer, ben kocamı cezaevinde biliyorum.